Evet değerli konuklar, değerli misafirler, programımız bütün hızıyla devam ediyor. 2016 çok iyi başladı ve daha da iyi devam ediyor. Çünkü hakikaten bu sefer benim de evde özellikle severek onların mutevaziliği, onların gönülden, yürekten dostluğu ekrana da yansıyor. Ben yakinen de tanıdığım için onları seviyorum. Üç Çınar, yani üç kardeş, Mehmet, Ali, Abidin. İsimlerinize kurban. Üç Çınar'ı görmek istiyoruz. Efendim buyurunuz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Baba hoş geldiniz. Şimdi mikrofonlarımız bunlar.
Herkesin mikrofonu ayrı değil mi?
Evet, mikrofonlara konuşuyoruz. Baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk Haydar'ım. Sağ olasın.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizleri gördüm daha iyiyim.
Eyvallah.
Sizler oldukça biz de iyiyiz yani. Sizler iyi oldukça.
Bin kere şükür olsun. Peki yeni yıl için neler demek istersiniz? Biriniz mi dersiniz, ayrı ayrı mı dersiniz? Ayrı ayrı diyelim.
Yeni yıl için söylenecek çok şeyler var.
Evet.
Ama biz az ve öz ben bir şey söyleyeyim sadece.
Başım üstüne.
Bütün izleyenlerimize, bütün ülkemize diyorum ki barış, sevgi, hoşgörü ve mutluluk getirsin.
Eyvallah.
Huzur getirsin.
Eyvallah. Bütün dileklerimizle katılıyoruz. Ali Baba.
Dünya halklarının kardeşliğini istiyorum.
Eyvallah.
Dünyada barış olsun, yurtta barış olsun.
Allah Allah.
Dileklerim budur işte.
Eyvallah.
Evet, ben de her sene aynı dilekleri diliyoruz ama maalesef dileklerimiz kabul olunmuyor. Ben öyle söyleyeyim. Ben yeni yılın ülkemize, dünyaya, tüm insanlık alemine barış, huzur ve kardeşlik getirmesini diliyorum.
Eyvallah. Eyvallah baba.
Eyvallah. Biz hep sevgi istedik. Kardeşlik istedik, barış istedik. 2016'da inşallah yine sevgi ve barış istiyoruz.
Eyvallah. Pirim sizi de birbirinizden ayırmasın. Sağlık, huzur versin. Buyurunuz.
Çıkmıştan başına Bulgur seneriye bir işaret etsene, eller görüyor. Sen orada gül yanar, ben de burada, nasıl gözlerine uyku giriyor. Sen orada gül yanar, ben de burada, nasıl gözlerine uyku giriyor. Başına bağlamış o yalını kuşunu, kudrette sürmelini, karadını kaşını. Her zaman böyledir feleğin işini, her güzeli bir çirkine veriyor. Her zaman böyledir feleğin işi, her güzeli bir çirkine veriyor. Güzellerin şahını, güzel perini, çevirme yüzünü, beri dön berini. Desinler ki Mehmet Çınar'ın yarini, seni sevdiğimi Sivas biliyor. Varsın desinler bu Çınar'ın yarini, zaten sevdiğimi köylü biliyor. Varsın desinler bu Çınar'ın yari, zaten sevdiğimi dünya biliyor.
Ömür defterimde sayfa azaldı. Kara gözlüm yıllar önce neredeydin? Dert çoğaldı gayrı kervan yol aldı. Ahu gözlüm yıllar önce neredeydin? Kaşı kara geç kaldın, sinem yare geç kaldın, derde çare geç kaldın.
Dudu dilim yıllar önce neredeydin? Kaşı kara geç kaldım, sinem yara geç kaldı, derde çare geç kaldı.
Kaderime isyanım var, zarım var. Sinem yandı, köz köz oldum, narım var. Geçte kalsan yüreğimde yerin var. Ahu gözlüm yıllar önce neredeydin? Kaşı kara geç kaldın, sinem yare geç kaldın, derde çare geç kaldın.
Dudu dilim yıllar önce neredeydin? Kaşı kara geç kaldım, sinem yara geç kaldı, derde çare geç kaldı.
Ali ÇINAR düştüm tatlı belaya, umutsuzca yelken açtım sevdaya. Bel bağladım bir gözleri karaya. Ahu gözlüm yıllar önce neredeydin? Kaşı kara geç kaldın, sinem yare geç kaldın, derde çare geç kaldın.
Dudu dilim yıllar önce neredeydin? Kaşı kara geç kaldı, sinem yara geç kaldı, derde çare geç kaldı. Bu kadar üstüme gelme, kırılır kalbim kırılır. Alay eder gibi gülme, kırılır kalbim kırılır, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar. Bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar. Bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Kimsen elini sürmesin, adını bile sormasın. Bir ile gözüm görmesin, kırılır kalbim kırılır, kırılır kalbim kırılır.
Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar. Bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar. Bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Çınar canımı yandırma, peşin sıra dolandırma. Ey yanında utandırma, kırılır kalbim kırılır, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar. Bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar. Bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır.
Gülüm yar, nazlı yar, gülü deste bağladım.
Nazlı yar gülü deste bağladım.
Gülüm yar, nazlı yar,
sevdiğime yolladım. Nazlı yar sevdiğime yolladım. Gülüm yar, nazlı yar, halayda gördüm yari. Nazlı yar halayda gördüm yari. Gülüm yar, nazlı yar, mendilimi salladım. Nazlı yar mendilimi salladım.
Gülüm yar, nazlı Yar gülerim güle karşı, nazlı yar gülerim güle karşı. Gülüm yar nazlı yar, gözyaşım sele karşı. Nazlı yar gözyaşım sele karşı. Gülüm yar nazlı yar, içerimden yanarım. Nazlı yar içerimden yanarım. Gülüm yar nazlı yar, gülerim ele karşı. Nazlı yar gülerim ele karşı. Gülüm yar nazlı yar, gülüm kurutmam seni. Nazlı yar gülüm kurutmam seni. Gülüm yar nazlı yar, suda çürütmem seni. Nazlı yar suda çürütmem seni. Gülüm yar nazlı yar, ölenece severim. Nazlı yar ölenece severim. Gülüm yar nazlı yar, yine unutmam seni. Nazlı yar yine unutmam seni.
Bico gider biçime, bico gider biçime, orak değmiş saçına, orak değmiş saçına. Çıkar keten gömleği, çıkar keten gömleği, sar biconun saçına, sar biconun saçına. Hop bico, hopla bico, hop bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico. Hop bico, hopla bico, hop bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico. Ahey, ahey, ahey. Bico sen pek karasın, bico sen pek karasın, alemde maskarasın, alemde maskarasın. Kırk kalıp sabun olsa, kırk kalıp sabun olsa, yine de pek karasın, yine de pek karasın. Hop bico, hopla bico, hop bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico. Hop bico, hopla bico, hop bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico.
Vur davulcu davula, vur davulcu davula, vur ki davul yarıla, vur ki davul yarıla. Ergen kız bekar olan, ergen kız bekar olan birbirine sarıla, birbirine sarıla. Hop bico, hopla bico, hop bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico. Hop bico, hopla bico, hop bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico.
Harmana serdim saman, yari görsem her zaman. Dediler ayrılık var aman sevdiğim aman. Dediler ayrılık var aman sevdiğim aman. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Harmanı bizde yarim, mendilin bizde yarim. Çıkmaz oldun kapıya, gözlerim sizde yarim. Çıkmaz oldun kapıya, gözlerim sizde yarim. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Harmanı göçtü bugün, gedikten açtı bugün. Ne muhanet yarimiz selamsız geçti bugün. Ne muhanet yarimiz selamsız geçti bugün. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm.
Efendim yüreğinize sağlık. Elinize sağlık.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Yeni yılınız kutlu olsun, mutlu olsun, bereketli olsun.
Hep beraber olsun.
Allah sizi çoluk çocuğunuza bağışlasın.
Hep beraber olsun.